Evet, merhaba arkadaşlar. Alperen'in yeni videosuna hoş geldiniz. Yani ilk videom bu. Heyecanlıyım. Maçlarım vardı. Kötü oldu başlangıç, özür dilerim. Kasma sorununu hallediyordum. Video açılmış, baktım. Arkadaşlar, videoda felç bir şekilde kasma var. Çok ilerlemedim. Daha zaten dünyada yeni doğdum arkadaşlar. Ne ilerlemesi? Oo, o video kasıyor. Ben seviyorum işte bunları. Çok güzel bir bacı oldu. İşte kasma sorunlarım vardı. Amaçlarım vardı. Daha az kasıyor şu anda. Neredeyse kasmıyor. Yuh. Hava kararmış. Dur bekle. Borçlar. Ben hep bu ayar yapıyorum. Yemeyince ama böyle video kasınca. Oğlum şurası kötü işte. O videodayım ben, Exit'te kim ne kadar hayvan gibi kasmış. Oğlum ben bir de Minecraft videosundayım. Bak multiplayer'de değil. Normal Minecraft 1.7.2. Bunun neresi yani? Kasmıyor diyorum ben bilgisayara. Format atıldı zaten, ilk önce kasmıyor zaten. Bir şey ayarladım. Görüntüyü ayarlayacağım diye. Canım okundu. Yuh. Arkadaşlar ben hayvan değilim. 5 abone yapın yeter. Ama sınav tarihleri geldiği için çok video çekemeyebilirim. Yani sınav tarihi ama siz bilmem ama biz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Kasım'dayız. Kasım'a gireceğiz.
Pis kasmalar ve failler oldu. İzlemezsiniz bu videoyu siz. Ben şu videoya bakın. Özür dilerim, kasma yaşandı. Yarın halledeceğim. Sonra artık sıkıldım. Şurada lav kaynağı var. Cidden arkadaşlar uyuz bir şey. Uyuz oldum 10 saat. Ayarla ayarla. Günlerden yanlış yaptığımı da bilmiyorum. Kendim yapmadım ki. Yapmaz olaydım da. Yetmezsen küfür ederim. Küfürcü değilim ama ben. Minecraft sinirlendiriyor beni. Ben küfürcü değilim. Exit'te acayip bir oyun biliyorum. Ha tamam. 4. Kaçış yok acı. Crafting yapmadan nasıl şey yapacaksın? Biliyorsanız neden açmadınız derseniz. Çünkü daha ilk seviyedeyiz haliyle. Siz görmemiş olabilirsiniz ama ben kendim biliyorum. Hatta yeni bir dünya vardı. Çeliğine kadar her şeyim vardı. Onu boş verin siz. Çeliğine kadar vardı. Kaç dakika? Ha, 4:30 tamam. Çok oynarız daha. Yani ben dedim bu kadar az video çekeceğim dedim ne? 10 dakikalık yani o kadar da az değil. Fraps'i sile ana. Tövbe tövbe. Oğlum exit. Oğlum şuna bak ne biçim kapı oldu. Oğlum çingene kapısı oldu, tövbe tövbe. Ev zaten ben çok geçmiş olsam evi kaç cm santimetre yapardım. İlkokullar vardı izleyenler yani. İlkokullara bebek demiyorum, ben 5'e geçtim. Ben de ilkokuldum ama ben senin.
Alperen seni öldüresim geliyor var ya, hiç ilgilenmiyorsun ya.
Arkadaşlar şu anda özür dilerim. Evet. Odamda sorunlar oluyor. Odamda benim maalesef. İki odun kesip sen ağaç kes de gel. Odam performans ödevim vardı, anneme yaptırıyorum. Yani anneme yaptırıyorum derken sus, anneme yaptırmıyorum da. Genelini biraz annem yardım etti. Ben diş maketi yaptırıyorlar.
Gıcık bir şey yani maalesef söylemiyorum çünkü. Yani belki benim arkadaşlarım da izleyebilir bu videoları. YouTube'da olacaktır. O Minecraft'ta şeyler var ki. Derseniz Alperen bana Minecraft'ı anlatın derseniz 10 dakikada anlatılmaz Minecraft, ben size söyleyeyim. Ben yani Minecraft oynamış bilen adamım da ben niye şimdi çubuk yapacağım? Hadi yap, hadi hayırlısı. Al meşale. 16. 4 tane kaldı. Fakiriz. Bir tane de şuraya. Kasıyor maalesef. Çünkü yanlış ayarladım. Bir dahaki videoda bunları görmeyeceksiniz. Görmeyin bunları. 5 abone olun yeter. Toplam 5 abone istiyorum bakın. İkinci video için hatta ben öyle kayırmam bile, kayırmam kayırmam. Yeter ki beğenin. Çünkü ikinci videoda pardon yani. Özür dilerim. Çok üzüldüm. O manyak gibi davranıyor. Küçücük ev oldu zaten. Benim orada büyük evim vardı ama Survivor değil gibi bir şeydi o. Uyuyup videomu bitirsin ama daha yeni geldik değil mi? Dur biraz, bir durduğun yerde dur. Yatağı şöyle koy. Sıkışık olacak bu ilk ev zaten. Yataktan ayrı. Uyu. 2 dakika. Neyse ben uyuyayım. Oha. Oğlum. Geçiyorum arkasına. Bir tane kaçacak. Enderman var. Görmesin. O orospu beni görmesin. O görmesin beni. Tövbe tövbe küfür ederim. Şşş, sessiz olun arkadaşlar. Enderman var. Evet, 8:56. İşte kasma sorununu görmemiş oldum. Şimdi bu video YouTube'da olacak. Biraz kasmalar yaşanabilir. Böyle işte. Özür dileriz. Bu yüzden ikinci videoda görmeyeceğiniz bunları. Yanlış bir şeyler ayarladım galiba. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.